Biz tabii yıllardır e, söylüyoruz. Uyan öğrenciler çok ciddi bir şekilde faydalanıyor.
Evet.
E, biraz şu mantıkla bakmak lazım. Aslında bunları L Y S'de, L Y S çalışırken e, yapmamalarını istiyorum. Bu hatalara düşmemelerini istiyorum öğrencilerimizin. Şimdi sınavda başarılı olabilmenin ilk kuralı şudur. Öğrenci kesinlikle o günü rutinleştirecek. Normal bir gün haline dönüştürecek. Öğrenci o günü sıradan bir günmüş gibi yaşayabilirse bildiklerini unutmaz ve kafasında var olan tüm tecrübeleri, bilgileri hepsini uygulayabilir. Şimdi bir öğrenci neden bildiklerini uygulayamasın? Şundan dolayı. Çünkü her gün sınava çalıştığı gibi ya da yaşadığı gibi farklı bir gün yaşıyor. Bu ne yaratıyor? Heyecan yaratıyor, eli ayağı birbirine dolanıyor, tedirgin oluyor vesaire. Şimdi bizim de en çok e, sınavı rutinleştirmenin en güzel modeli olarak gördüğümüz şey deneme sınavlarıdır. Çünkü deneme sınavları e, birebir öğrencinin e, antrenmanını ölçen bir şeydir, bir durumdur, bir olgudur. Bize diyoruz ki öğrenciye deneme sınavlarında gerilin. Nasıl ki sınava girdiğinizde geriliyorsanız, psikolojik bir e, gerginlik yaşıyorsanız onu yaşayın. Bunu da neyle yapabilir? Sınavı deneme sınavlarında yaşayacak. Yedek kalemini götürecek, sınavda uygulanan kalem sistem hangisi ise düzen hangisi onu uygulayacak. Şimdi biz öğrenciyi atıyoruz bir sınıfa, samimi olanlar yan tarafa geliyor. Öğrenci birbirinden araç gereç istiyor, kalem silgi istiyor. İstediği zaman e, lavabolara gidip gelebiliyor. E, tabii biz bunları mümkün mertebede e, önlüyoruz ama öğrencinin bunu benimsemesi, içselleştirebilmesi çok önemli. Şimdi bu çok büyük bir hata. Nasıl bir hata? Eksiklik diyeyim, hata demeyeyim de. Bunu yapmamaları lazım. Madem ki deneme sınavına giriyorsun ya da bir gerçek sınava gireceksin, o zaman gerçek sınavın atmosferini önceden yaşaman gerekiyor ki aynı şekilde onu sınavda gösterebilesin. İkincisi, e, şimdi öğrenci diyor ki siz de karşılaşmışsınızdır. Hemen hemen hayattaki herkes, bir, bir evde öğrenci vardır her evde. O öğrencilerin hepsinin söylediği, şikayet ettiği bir nokta var. Ben e, performansımı sınavda gösteremedim. Deneme sınavlarında mesela üç yüz doksan civarında puan almıştır ama girmiştir sınava, bu üç yüz elliye düşmüştür. Bu puan nereden kırpılıyor biliyor musunuz Salih Bey? Söyleyeyim. Şimdi siz gerçek sınavda cep telefonu kullanabiliyor musunuz?
Hayır.
Hayır. Deneme sınavlarında cep telefonunun açık olma rahatlığıyla sınava giren bir öğrenci artı on puan alabilir. Bu son derece doğal bir şey.
Doğru.
Tanıdığınızın yanında sınava girebilir misiniz? Böyle bir şansınız var mı?
Hayır.
Hayır. Tanıdığının yanında giriyor, on puan oradan geliyor. O rahatlık da giriyor. O gerilimi yaşamıyor çünkü. Arkadaşından ya da tanımadığı bir kişiden silgi, kalem alışverişi yapabilir mi? Yapamaz.
Yapamaz.
Ama bunları denemede yapıyor.
Şunu unutmamak lazım. İki nokta. Sınavın en önemli, anlaşılması gereken en önemli iki tane hususudur. Bir, sınavlar hiçbir zaman üstün bir yetenek, bir zeka istemiyor. Sınavlar direnç istiyor. Samimiyet ölçüyor. Ve sınavlar bilgi ölçmekten çok dayanma gücü, öğrencinin bildiklerini hayata uygulayabilmesini ölçüyor. Sınavlar öğrencinin neyi bilip bilmediğini ölçmez. Sınavlar öğrencinin neyi unutup unutmadığını ölçer.
Çok farklı bir yaklaşım hocam hakikaten.
Çok doğru bir yaklaşım ama.
Evet.
Yani şöyle düşünün. Ben bu örneği en son öğrencilerime de verdim. Biz küçükken köy meydanında işte toplanırdık köyün çocukları. Her birimizin köy meydanında toplanırdık, derdik ki e, ceviz toplamaya gideceğiz. Mesela sonbahar aylarında e, ellerimize birer tane boş poşet.
Evet hocam.
Derdik ki yayılacağız, dağılacağız. İşte e, bayır çayır dolaşacağız, her tarafa gideceğiz. E, ceviz toplayacağız. Akşam üzeri köy meydanında toplanacağız. En çok kim ceviz toplayabilmişse lider odur. Herkes ona saygı duyardı. En çok ceviz toplayabilen. Şimdi giderdik mesela, ceviz toplayabilmişsek gelirdik, başımız dik, alnımız açık. Ceviz toplayamayan insanlar bahane üretirlerdi arkadaşlarımız ya da bizler de ne derdik? Ya işte ben cevizleri topladım da ceviz sahibi geldi hepsini aldı. <laughs> Ya da gittiğim yerde işte çok rüzgar esmiyordu, ceviz düşmüyordu vesaire.
Evet.
Ama şu çok önemli Salih Bey. Siz ne yaparsanız yapın size bir puan gerekli. Bir puan önemli.
Doğru.
Bir öğrenci sabah derse gelir dershaneye. Akşam eve gittiğinde kaç ceviz topladığını bilecek.
Evet.
O poşetine ne aldığını bilecek. Sınav neyi ölçüyor? Sen kavram dershanesine gittin, işte Atakçaba'ya gittin, finale vesaire gittin. O dershaneden akşam eve gelirken hangi konuyu öğrendin ve bu konuyu hafızanın neresine yerleştirdin?
Yerleştirdin.
Bu da yetmiyor. Hafızana yerleştirdiğin bu konuyu unutmamak için kaç kez tekrar ettin?
Evet.
Deneme sınavlarına düştüğün halde dayanabildin mi, direnebildin mi? Arkadaşınla, ailenle problem yaşadığın halde bu direncini gösterebildin mi? Bazen çok iyi olduğun halde şımarmayabildin mi? Bu da önemli mesela.
Tabii, kesinlikle.
Bu da önemli.
Tabii.
Bunları ölçüyor sınav. Öğrencilerin bir kısmı üstün bir yetenek gerektiriyor. Mesela geliyor sabah, gözleri çapaklı, göz kapakları şişmiş, saçı dağılmış. Saat sekizde ders başlıyor, <laughs> dokuz buçukta geliyor.
Ee, neredesin diyorum. Ya hocam gece yarısına kadar ders çalıştım diyor. İyi de bunu isteyen yok ki.
Evet.
Yani standart bir şekilde on ikiye kadar çalışacaksın. on ikiden sonra uyuyacaksın. Çünkü beden dinlenmeye çekiliyor. Çalışmaların işe yaramaz. Sabah da dinç bir kafayla kahvaltını yapıp dersine geleceksin. Usul bu.
Hocam orayı bir daha e, isterseniz tekrar edelim. Ben de mesela konuşuyorum bazen, bana çok tuhaf geliyor. E, sabah onda uyanıyor, on birde uyanıyor, on ikide uyanıyor öğrenci. Hayırdır diyorum. Vallahi üçe kadar çalıştım. <laughs>
Şimdi Kızılderililerin çok güzel bir sözü var.
Buyurun hocam.
Ee, güne yarım başlamak şaşkınlıktır derler.
Evet.
Şimdi e, bütün sabahları her sabah güneş uyanmadan önce tüm doğa uyanır Salih Bey.
Evet hocam.
Güneş doğmadan önce tüm doğa uyanır, canlanır. İster kış olsun, ister bahar olsun.
Çok önemli bir tespit.
Evet. Ama insanoğlu hala uykudadır. Kızılderililerin tespitine göre güneş doğduktan sonra gün yarım olmuştur. Şimdi düşünün ki güneş doğmuştur, yükselmiştir. İnsanlar doğa enerjisini almıştır. Bir de düşünün ki o güneş sizin için doğuyor. Işığı ilk size vuruyor. Öğrenci diyor ki ya hocam canım e, kahvaltı yapmak istemiyor. Ama şöyle bir şey var. Annemiz her canı istemediğinde bulaşık yıkamazsa ya da babamız her canı istemediğinde eve ekmek getirmezse herhalde aç kalırız. Yani bazen hayat öyledir ki istemediğin şeyleri yapmak zorundasın.
Evet.
Alıştıracaksın kendini buna. Senin bakış açın çok önemli. Öğrencinin bakış açısı çok önemli ama bunu istemiyor sınav sistemi ya da onu uygulayıcılar. Kendi mantıklarını istiyorlar. Bu yüzden bir yere kadar onların istedikleri gibi yaşamaları, düşünmeleri gerekiyor bir yerde. Ama benliklerini yitirmemeleri sebebiyle, yitirmemeleri koşuluyla. Kendi iradenle, benliğinle çalışacaksın fakat köprü dayı ayı meselesi de var burada.
Evet.
Geçene kadar da onların istediği gibi düşüneceksin biraz.
Tabii. Tabii mutlaka. Hocam şimdi e, Y G S geçti.
Evet.
Asıl mesele L Y S'de başlıyor ve öğrencilerin aynı hataya düşmemesini söylüyorsunuz ve bu arada bir müjde veriyorsunuz. Sınava giren öğrencilerin yüzde elli dokuzu, yani onda altısı.
Yerleşecek.
Onda altısı yerleşecek.
Buna e, özel üniversiteler hariç.
Hariç.
Hariç. Yani özel üniversite derken işte Orta Asya Cumhuriyeti Üniversiteleri, Kıbrıs'taki üniversiteler, bir de Türkiye'deki özel üniversiteler hariç. Bu sene açık öğretimler de hariç. Lisans ve ön lisanslara öğrencilerin yüzde elli dokuzu yerleşecek.